Sevgili öğrencilerimiz merhaba. Doğru Cevap Eğitim Kurumları online sınav sistemi ile ilgili bilgi vereceğim size. Öncelikle sitemizin adını buradan girmemiz gerekiyor. doca sinav nokta com. Bu siteden giriş yapabiliriz. Buradaki altı tane panel var. Öğrenci panelini kullanacaksınız. Tıkladığımızda online sınava gireceğim veya sonucuma bakacağım seçeneği var. Öncelikle online sınava nasıl girilir, nasıl doldurulur sınav, o bölümle ilgili anlatım yapalım. Tıkladık. Bu ekran geldi önümüze. Referans kodu, ad, soyad, posta adresi, öğrenci numarası. Referans kodu önceden belirlenmiş olacak. Her sınavda değişecek. Şube tarafından size duyurulacak bu. Burada hazır bir sınavdan o referans kodunu girelim. İsim olarak girelim. Bir tane örnek numara veriyorum ben. Tabii öğrenci numarası önemli. Daha sonra sonuca bakarken de bu numarayla gireceksiniz. İl, ilçeyi ve okul ismini doğru şekilde doldurmanız lazım. Ben burada alakasız bir okul ismi giriyorum. Sınıfımı, şubemi giriyorum. Ve artık sisteme giriş yaptım. Burada bilgilendirme var. Şurası önemli özellikle. Sınav anında şarjınız biter veya internet bağlantınız koparsa sınavınıza kaldığınız yerden e, devam edebiliyorsunuz. Ancak kaybettiğiniz süre eklenmeyecek diyor. Kaç dakikada hallettiyseniz artık o sorunu, o sınavdan bir kayıp olacak. Dikkatlice okudum sınavla ilgili bilgileri ve sınava başla dedim. Bu ekran geldi. Sınava başlıyorum. Dakika bilgisi veriyor bana tekrardan. Artık hazırsanız başlayabiliriz. Şurada artık geri sayımımız başladı. iki saat on beş dakikalık bir sınavdı bu. Ee, ve testlere buradan Türkçe, sosyal, matematik, fen bilimi hangisinden başlamak istiyorsanız tıklayarak başlayabilirsiniz. İlk sorumuz geldi. Burada aşağıda seçenekler var. Buradan işaretleme yapabilirsiniz. Daha sonraki soruya geçebilirsiniz. Dediğim gibi buradan işaretleme yapabilirsiniz. Veyahut da üçüncü soru mesela. Şuradan da işaretleme yapabilirsiniz. Buradan tıklayarak bir sonraki soruya geçebilirsiniz. Soruların tamamını okuyamadığınız noktalarda bunun gibi mesela. Buradan soruyu küçültüp büyütebilirsiniz. Kaydırabilirsiniz ve kendinize göre ayarlayarak o şekilde cevaplama yapabilirsiniz. Şuradan tabii bazı soruları boş bıraktığımızı düşünelim. Mesela buradan da işaretleme yapıyorsunuz veyahut da seçeneğinizi değiştirip başka bir seçenek işaretleyebiliyorsunuz. Test değiştirmek istediğinizde Yan alandan hangi teste gelmek istiyorsanız o testin ismine tıklıyorsunuz. Ama sınavı bitir demiyorsunuz. Sınavı bitir derseniz sistemden sizi atar ve tekrar geri dönüp testlere devam edemezsiniz. Mutlaka süreniz boyunca e, testleri işaretleyerek, dikkatlice okuyarak ondan sonra e, sınavı bitireceksiniz. Hepsi tamamlandığında sınavı bitiri tıklamanız gerekiyor.